Tango Bravo 4 Alfa Delta Alfa Tango Bravo 7 Hotel Yankee Zulu.
Hüseyin abi, Fakircialı Sarımvar Yaylası'ndan selam olsun. Nasılsın, ne var ne yok?
Abi bir yaramazlık yok. Köye iniyorum. Ormanın içerisine aşağı yürüme bir iki saatlik bir yolum var. Bir yarım saatlik bir yolum daha kaldı. Allah nasip ederse şantiye ineceğim. Şantiyeden şantiye Akıl Baba'ya. Oradan da köye ineceğim abi Allah nasip ederse.
Anlaşıldı abi. Kusura bakmayın, demin sizi biraz yordum. Bölgeden dolayı, biraz da arabadaki cihazlardan dolayı bir kesinti vardı. Ziya abi olsun, Ertan abi olsun, Hayri abi olsun, sen olsun. Bayağı bir zorlaştık bölgeden. Şu an biraderin evine geldim. Buradan bir çıkış yapalım dedim.
Mustafa abi arabaya jammer koydunuz %90. Bunun için sinyal kesici. O sinyal kesici seni konuşturmuyor, tamam.
Ya ben onu sonradan kafam çalıştı. Evet, başta onu aklıma gelmedi sistemi kapatmayı. Sonradan ama tabii iş sen geçti.
Bizim burada bir tane Tirebolu'da şey var. Elektrik, elektronikçi. Dükkanına girdiğin zaman adamın hiçbir şekilde telefon çekmiyor. Bu elektrik, elektronik yapan işleri yapan adamların kafası basıyor böyle işlere.
Abi fazla basmasın ya, bize de zarar veriyor. Bazen kendimize, kendi kendimize zarar veriyoruz. Doğru söylüyorsun. Hüseyin abi, var mı bölgeden bir isteğin?
Canın sağlığı, Allah'a emanet ol. Görüşüp duyuşmak üzere. Bölgeden bölgeye saygılar, sevgilerle 73. Tango Alfa, pardon, Tango Bravo 4.